Yalnız Sıfırlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size resim veya fotoğrafların arka planı nasıl silinir onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle size açıklama kısmında vermiş olduğum linkten siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Siteye girdikten sonra e, arka planı silmek istediğiniz e, yani fotoğrafı buraya yükleyeceğiz arkadaşlar. Ben internetten hemen bir tane buldum. Bunu masa üstüne atacağım arkadaşlar. Ben de olduğu için atmayacağım. Şimdi hemen siteye geri dönüp arkadaşlar buradan e, mavi butona basıyorsunuz. Yani upload image. Buna bastıktan sonra arkadaşlar buradan resminizi seçiyorsunuz. Seçtikten sonra arkadaşlar buradan otomatik olarak arka planı siliyor arkadaşlar. Şu an sildi görmüş olduğunuz gibi. Buradan e, indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra görmüş olduğunuz gibi işlemimiz tamam, yani bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi hemen masa üstüne atıp karşılaştırmasını yapalım. İlk önce e, arka planlı fotoğrafı bakıp şimdi arkadaşlar yeni arka plansız fotoğrafı bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arka plan silindi arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.